Merhaba arkadaşlar, bugün normal doğum hakkında bilinmeyenleri konuşacağız. Bu bilgiler kesinlikle normal doğum yapma konusundaki fikirlerinizi gerçekten değiştirecek ve nasıl doğum yapacağınıza karar vermeyi sağlayacaktır. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Normal doğumu rahatlatacak ve kolaylaştıracak 4 adet yöntem konuşacağız bugün. Doktor Dick Reed Londra'da prenses doğum ve forceps kullanarak doğum yaptırmaktayken doğuma yardım etmek üzere bir köye çağrılır. Gittiğinde kendi doğallığıyla doğum yapmakta olan kadını görür ve kadın onun hazırladığı aletleri reddeder. Doktor kendi doğum yapan annenin doğumunu izler. Bu deneyim onun doğum hakkında öğrendiklerini sorgulamaya iter. Doktor Dick Reed yaptığı çalışmalar sonunda korku ve ağrı arasında ilişkinin olduğunu fark eder ve 1920'lerde korku, gerginlik, ağrı üçgenini tanımlar. Dick Reed yöntemi anne adayının doğum korkusundan kurtulmasını, bedenini özgür bırakabilmesini, içinde var olan doğum yapma güdülerini ve gücünü keşfetmesi için derin gevşemenin önemini vurgular. Arkadaşlar, doğum doğal şartlar gereği anneyi ve bebeği tam olarak hazırlayan bir süreçtir. Rahim kasılarak bebeği iter, rahim ağzı doğal olarak açılır ve bebek doğar. Her şey birlikte ve uyum içerisinde çalışır. Fakat korku bu doğal uyumu bozar, korku sebebiyle kasların çalışması etkilenir ve ağrı artar. Peki neden korkarız? Ne yazık ki Türkiye'de fazlasıyla karşılaşıyoruz bu durumlar ile. Negatif doğum hikayeleri dinlediğimizde, hamilelik süreci ve doğumda ısrarla size hasta gibi davranıldığında, filmlerde vesaire görüntülerde korkunç doğum sahneleri izlendiğinde, geleneksel kodlarla karşılaştığımızda normal doğumun zor, hatta neredeyse imkansız bir durummuş gibi olduğuna dair konuşma ve inançlar korku ve kaygıyı arttırır. Doğru bilgilenme ise bu korku ve kaygılardan kurtulmamızı sağlayacaktır. Büyük bir soru işareti var kafalarda. Bu kadar etken varken nasıl kurtulabilirsiniz korkulardan? Tabii ki profesyonel destek alarak bunu sağlayabilirsiniz. İkinci yöntem hypnobirthing yöntemi. Çocuk doğurmanın kadınlar için normal, sağlıklı bir işlev olduğunu söyler. Doğum öncesi verilen eğitim ile kadının kendi zihinsel kontrolünü sağlayarak korkulardan arınmasını ve gevşemesini sağlar. Hipnoz ve gevşeme ile ağrı duyulmayacağını, duyulsa bile annenin ağrıya odaklanmayacağını ve dolayısıyla sağlıklı ve rahat bir doğum gerçekleştirebileceğini söyler. Lamaze yöntemi, doğum öncesi annenin doğum hakkında bilgilendirilmesi, eğitilmesi, doğum sırasında anneye moral destek verilmesi, nefes egzersizleriyle rahatlama ve gevşeme gibi teknikleri kullanarak ve anneye sürekli duygusal destek verme üzerine odaklanan kendi adını verdiği yöntemini oluşturmuştur. Bu kriterlere göre Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği bazı kriterler var arkadaşlar. Bunlardan birincisi doğum kendiliğinden başlamalıdır. Maalesef ki bazen Türkiye'de doktorun zamanı yetersiz olduğundan ilaç vererek doğum eylemini hızlandırıyorlar.
Gereksizse eğer buna kesinlikle izin vermeyin. İkincisi doğumda annenin tamamen hareket özgürlüğünün olması. Üçüncüsü anneye doğum boyunca moral ve fiziksel destek verilmeli. Maalesef ki Türkiye'de personel yetersizliği olduğundan buna zamanları olmuyor. Ancak sizin yanınızda doğum koçunuz bulunursa bunu sağlayabilirsiniz. Dördüncüsü rutin, yani her doğum yapan gebeye uygulanan uygulamalardan kaçınılmalıdır. Çünkü her gebenin ihtiyacı farklıdır arkadaşlar. Beşincisi doğum sırasında ayakta ve doğal pozisyonlarda anne doğal olarak ıkınmalıdır. Altıncısı doğumdan hemen sonra anne ve bebek tenleri bir araya getirilmelidir ve zorunlu olmadıkça ayrılmamalıdırlar. Her fırsatta emzirme sağlanmalıdır. Bunu da yine Türkiye'de uygulamak istiyorsanız arkadaşlar yanınızda doğum koçunuz bulunsun. Evet arkadaşlar, Bradley yöntemi eşin doğum sırasında doğum koçluğu yapması düşünülse de aynı zamanda babanın da doğum eyleminin bir parçası olduğunu savunur. Gebeye psikolojik destek verebilecek eğitimli birinin olması gerektiğini söyler. Doğuma babanın da annenin de hazırlanma eğitimini doğum koçu sağlamaktadır Türkiye'de. Yorumlarda sorularınıza cevap verebilirim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Sağlıkla kalın. Teşekkürler.